Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halgı ve seyyidil murselin. Emma ba'd. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar cümle ehli imanın huzurunda sohbet ettiğimiz Sümbül Efendi Hazretleri ile etrafında metfun bulunan merhum ve merhumelerin bize sohbet adabını öğreten Tarikat-ı Aliye-i Nakşibendiye-i Saminiye Sadatı ve mensuplarının, bir cümle Turuk-ı Aliye Sadat ve mensuplarının hasaten kainatı yüzü su hürmetine Cenab-ı Hakk'ın yarattığı sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ve onun Ali Beyti ashabının ruhlarına Allah rızası için El Fatiha. Matlup gayet azizdir. Mübarek öyle demiş. Hazreti Bedri, İmam Osman Bedrettin Erzurumi Hazretleri. Matlup kimdir? Hazreti Allah'tır Celle Celaluhu. Gayet azizdir. Kur'an-ı Kerim'de kaç yerde azizün hakim buyuruluyor. Allah azizdir. Bunun için o matlubu bilen ve bulan da gayet aziz ve çok nadirdir. Bilen ve bulandan kasıt öyle uydum kalabalığa değil. Cemaatin çoğu inandım diyor ama kafalarını yoklasan yedi kat semanın üstünde bir tanrı tasavvurları var. Halbuki Allahu Zülcelal ben size şah damarınızdan yakinim diyor. Şah damardan da yakin. Bu yakınlığın sırrı böyle konuşmakla anlaşılmıyor. Kendinden kendiye. Gönül aküsü ilahi aşk ve muhabbetle şarj ola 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 vücudun bütün zerreleri muhabbetullah'la dolarsa o zaman Allah'ın yakınlığı zevken ve sırran anlaşılır. Şimdi yarın Miraç sohbeti yapacağız. Yine buradayız biz inşallah ömrümüz olursa.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Cenab-ı Hak cemalini Mekke-i Mükerreme'de gösterebilirdi. Ama Mekke-i Mükerreme'den ayrılarak Mescid-i Aksa'ya gitti. Bu nedir? Terk. Dünyaya ait her şeyi terk. Sonra Evliyaullah'ın ve ulemanın, enbiyanın harman olduğu Mescid-i Aksa'ya gitti. Oradan da dünya ve mafiha ile tamamen irtibatı keserek melekiyet alemine çıktı Sidre-i Münteha'ya kadar. Sidre-i Münteha aklın ulaştığı makamdır. Cebrail'in makamı. Sidre-i Münteha'da Cebrail aleyhisselam gidemem dedi buradan öteye. Ben buradan öte zerre kadar gidersem yanarım dedi. Oradan öteye asıl miraç oradan öteye başlıyor. Oradan öteye de kitapların çoğu söz söylemiyor. Hadis kitapları çok söz söylemiyor. Bu zat, yani İmam Osman Bedrettin Erzurumi Hazretleri bir miraç gecesi 12 tane büyük alim gelmiş huzuruna. Biraz da imtihan için gelmişler, nasıl bir zattır diye. Mübarek demiş ki, Bismillahirrahmanirrahim, Subhanellezi esra bi abdihiye 12 derece mana vermiş. Miraç ayeti. Miracın başlangıcı Subhanellezi, asıl detayı ve Necm suresi. Varidatı da yine İsra suresinin içinde 18 emir var. 12 mana verdikten sonra demiş ki hoca efendiler, kitaplarda yazılı olan bunlar miraca dair. Siz de ne biliyorsanız buyurun. Hocalar başını önüne eğmiş, o başlamış. Başlamış ama o başlarken dışarıdan pirani nur yüzlü bir zat gelmiş, kenara oturmuş. Sabah namazı olmuş, hala devam ediyor mübarek sohbete. Ezan vakti gelince sohbeti bırakmış. O nur yüzlü pir-i fani ayağa kalkarak şöyle demiş. Sanki yanındaymış. Yani sanki Resulullah'ın yanındaymış. Sabaha kadar anlatmış. Miraç bir andır. Cenab-ı Hak hepimize miraç, ruhani miraç nasip eylesin. Peygamberimiz ruh maal ceset yaptı. 34 miracı var Peygamberimizin. Bir tanesi ruh maal cesettir. Diğerleri ruhani miraçtır. Biz bunları büyük Evliyaullah'ın sözü olarak naklediyoruz. Yoksa bizim bildiğimizden değil. Ama bir tanesi ruh maal ceset. Şimdi yarın Miraç'ta belki getirir okurum.
Bir Diyanet takvimi saklamışım. Ta 979'lu yıllar. Açtım, şöyle diyor. Amerika NASA Teşkilatı 9 seneden beri güneşi gözetliyor. Bu 10 sene içerisinde işte şu kadar kuyruklu yıldız güneşe dalmış böyle. En son dalan kuyruklu yıldızın uzunluğu 2,5 milyon kilometre uzunluğundaymış. 2,5 milyon kilometre, saatteki hızı 800 bin kilometre. Akıl duruyor burada ama güneşin içine giriyor, kaybolup gidiyor. Ne kadar güneş büyükse, güneşin büyüklüğü de hesaplanıyor. Ama Peygamberimizin miracı yanında bunlar koca bir dağ düşünün. O dağın dibinde minnacık bir kum bile değil. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ama Cenab-ı Hak isterse zamanı ve mekanı durdurur. Habibine, nitekim Miraç'tan bir şey aklıma geliverdi, söyleyeyim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz huzur aleminde, ötelerin ötesi diye ifade ettiğimiz alemde Cenab-ı Hakk'a şu soruyu sormuş. Ya Rabbi, peygamberlerin her birine bir ad verdin. Adem'e Safiyullah dedin, Nuh'a Neciyullah dedin, İbrahim'e Halilullah dedin, Musa'ya Kelimullah dedin, İsa'ya Ruhullah dedin. Benim adım ne? Cenab-ı Hak emretmiş ki sen Habibullah'sın. Habibullah'la Kelimullah arasındaki fark nedir? Cenab-ı Hak emretmiş ki Kelimullah odur ki 40 gün uzletten sonra onunla perde arkasından konuşurum. Ve idvaadna Musa erbaine leyleten. Kur'an-ı Kerim bunu anlatıyor. 40 gün 40 gece uzlette kaldıktan sonra bir ağaçtan, perde arkasından Cenab-ı Hak konuşuyor. Ama Habib odur ki bir anda zaman ve mekan adına ne varsa hepsini geçirir, huzuruma alır, ona cemalini gösterir, cemalimi gösterir. Kelim odur ki mukaddes vadiye girdiği zaman ona emrederim. Ya Musa fahla naleyk fe inneke bil vadil mukaddesi dua. Ayağındaki nalini çıkar, ayakkabıyı çıkar. Sen mukaddes vadidesin. Ama Habib odur ki Arşıma basacağı zaman ona ayakkabınla bas da arşım süslensin derim. Daha nice farklar. Ümmeti Muhammed'e Cenab-ı Hakk'ın ne ihsanları var. Onları anlamamız mümkün değil bu alemde. Nitekim bizim tarikatta intisap ettiğimiz zat ders verdikten sonra bize şöyle derdi. Efendilerimizin büyüklüğünü bu alemde anlayamazsınız. O alemde anlayacaksınız. Şimdi bu alemde şefaati inkar edenler. Yahu sen inkar ediyorsun ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın türbe-i saadetine bir git. Gönül gözün kapalı değilse bir bak. Dakikada kaç milyon hatmi şerif yağmuru yağıyor oraya 1400 seneden beri. Kaç trilyon salavat-ı şerife gidiyor. Kaç trilyon Yasin-i Şerif gidiyor. Sadece bu kadar değil. Bu kainatta adını bildiğimiz ve bilmediğimiz lahut alemi, nasut alemi, melekut alemi, ne kadar alem varsa melekler, insler, cinler, ağaçlar, kuşlar, yapraklar hepsi Allah'ı zikrediyor. Bunun hepsinin ibadetinin bir misli, bizim de yaptığımız ibadetin bir misli, yeryüzünde ne kadar zikir çeken, ibadet eden varsa hepsinin bir misli Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın defterine kaydolunuyor. Bu nasıl bir saltanat? Bu saltanata erişilir mi? Efendim bu ümmete şefaat ederse, ya Kur'an-ı Kerim'inde Hazreti Allah ne diyor? Ve Duha suresinde diyor ki وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Habibim yakında sana Allah'ın verecek, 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 yakın dediği mahşer. O kadar çok verecek ki sen de razı oldum diyeceksin. Efendimiz o zaman ne buyurdu biliyor musunuz? Ben de dedi ümmetimin tamamı girmeden cennete razı oldum demeyeceğim. Bu ne büyük bir devlet ve saadet. Allah şefaatine nail etsin. Velhasıl Muhammed'i sevenler sallallahu aleyhi ve sellem cennete girer. Cennete girer de cennette de dereceler var. O dereceyi tayin eden kompütür nerede? Alet nerede? Herkesin kendi sinesine koymuş buraya. Buradaki muhabbetin derecesi tayin ediyor. Resulullah'a ne kadar yakın olacaksın? Kaç nefes berabersin?
24 saatte kaç nefes Resulullah'la berabersin? Asıl olan bu. Benim bu sözüme bazı akademisyenler itiraz ederler. Etsinler. Ama sözün özü budur. Dost sözü budur. Haşa biz Peygamber Efendimizin 1400 sene evvel öldü, toprağa gömdüler, işi bitti. Bir postacı gibi. Biz öyle inanmıyoruz. Damarlarımızdaki kan gibi, teneffüs ettiğimiz hava gibi, içtiğimiz su gibi Resulullah Efendimizle beraberiz. Allah şefaatine nail etsin. Matlup gayet azizdir. Bizi o matluba ulaştıran vasıtalar da çok kıymetlidir. Bizi oraya irşad eden bir mürşidi kamil. Yolu yanlış giderken birisi oradan gitme, şuradan gidersen dost doğrudur derse ne var bunda? Niye rahatsız olursun? Yolu bilen birisinin tarif etmesi lazım. Bir okulun müdürüne gideceksin. Önce hademeye gidiyorsun. Müdür bey nerede? O da gidiyor, izin alıyor ondan sonra. Ne diyor Kur'an-ı Kerim? Vebteğu ileyhil vesile. Allah'a sizi kavuşturacak vesile arayın. Vesile. Alet olacak sizi Allah'a kavuşturacak, Resulullah'a kavuşturacak vesile arayın. Kur'an-ı Kerim'in emri. O yüzden matlub gayet azizdir. Matluba götüren de azizdir. Vasıta olan da azizdir. Yeryüzünde seni Allah'a vuslat ettirecek kamil mürşitten daha kıymetli hiçbir dost bulamazsın. Bunun için o matlubu bilen ve bulan gayet aziz hem de çok azdır. Yolu bilen çok azdır. Bildim diyen çok ama yolu bilen çok az. Çünkü yolda eşkıyalar var. Yolda tuzaklar var. Başta şeytan Kur'an-ı Kerim'de diyor ki, Adem'in huzurundan kovulduğu zaman bana fırsat ver dedi Cenab-ı Hakk'a. Bu Adem'in nesline ne yapacağımı göstereyim sana dedi. Ve yemin ederek dedi ki la üzeyyinenne lehum. Onların nefsani ne kadar çirkinliği varsa onları süsleyip onlara güzel göstereceğim. Güzel. Üç harfli bir dansöz vardı geçmişte ben Avrupa'dayken. Ona birisi dedi ki yılbaşlarında çırılçıplak dans eder. Adı milli dansöze çıkmıştı. Ona birisi dedi ki ya sen bu işi yapıyorsun ama Diyanet İşleri Başkanlığı buna haram diyor. Ne dedi biliyor musunuz? Onların aklı ermez bu işe dedi. Ben sanatımı icra ediyorum dedi. Halbuki yaptığı işin ne olduğunu bilse korkusundan çatlar ölür. Çatlar bir anda, yaşayamaz.
O kadar çirkin ve edepsiz tavrını güzel gösteriyor kendine. Hele bir de onu alkışlayanlar devreye girdi mi Allah esirgesin. Kuduruyor artık. Allah'a karşı edepsizliği tavan yapıyor. Cenab-ı Hak cümlemizi nefse uymaktan muhafaza eylesin. Onunla beraber tuzaklar da kurulmuş. Cenab-ı Hak her elini kolunu sallayanı huzuruna kabul etmiyor. Sadakatini ispat edenlerini huzuruna kabul ediyor. Sıdkını ispat edeceksin. Kur'an-ı Kerim'de buna dair yüzlerce ayeti kerime vardır. Bakalım biraz devam edelim. Bir kere bu göze görünen avalimi tefekkür ve taakkul etmeli. Bu kainat iyi bir düşüneceksin. Her sene bir defa elbiseyi değiştiriyor. Ölü zannettiğin toprağa işte gökten cemreler düştü diyorsun, bir anda ısınıyor. Kız, tabiat değişiyor. Eğer elinde bir dev dürbün olsa bir ağacın yaprağında kaç milyar derviş görürsün. Yani kaç milyar zerre görürsün. Bütün gücüyle Allah'ı zikrediyor. Bir ağacın yaprağında. Ve zikrederken de her an terakki ediyor. Durmadan bir filiz veriyor, arkasından yapraklar açıyor, açıyor, açıyor. Sonra zamanı geliyor, dökülüyor. Aslına rücu ediyor. Kur'an-ı Kerim'de diyor ki, İnne fî halqis semâvâti vel ard ve ihtilâfil leyli ven nehâr le âyâtin li ulil elbâb. Arzın ve semavatın yaratılışında, gecenin gündüzün değişmesinde Cenab-ı Hakk'ın nice bin ayetleri vardır. Kimlere? Ülül elbaba. Yani aklı başında olanlara. Aklı başında olan kimdir? Herkes kendini akıllı zannediyor. Ama bir ayet okuyalım, bir de hadis okuyalım. Ayetin devamında diyor ki: اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Yatarken, ayaktayken, otururken Allah'ı daimi zikredenler, hiç unutmayanlar. Daimi Allah'ı zikredenler. Bir de kainatın yaratılışını düşünenler, düşünüp de Rabbena ma halakta hâzâ bâtılen subhaneke fekina azâben nâr. Ya Rabbi sen bunları boş yere yaratmadın. Bizi cehennem azabından koru diyenler akıllılardır. Daha devamı var ayetin. Bir de hadiste sevgili Peygamberimiz sahabe-i güzine sordu. Ey yüküm ahsenu aklen dedi. İçinizde en akıllınız kim dedi. Bizim zamanımız olsaydı herhalde önce ben derdim, ben akıllıyım derdim ama öyle ben akıllıyım demekle akıllı olmuyorsun. Sahabe başını eğdi.
Cevabı kendisi verdi. Bir, evra'u an maharimillah. Allah'ın yasaklarına karşı en titiz olanınız kimse. Yasaklara karşı uzak duracaksın. Kur'an-ı Kerim ve la tegraba diyor. Sakın yaklaşmayın yasaklara. Allah'ın yasak ettikleri cehennemin şubeleridir. Şeytanın saltanatıdır. Oraya yaklaşma. Bir, evra'u an maharimillah. Allah'ın yasaklarına karşı en ziyade vera sahip olan, titiz davranan. İki, esra'u fi taatillahi teala azze ve celle. Allah'ın emirlerini yapmakta en süratli olan kimse, en gayretli olan kimse en akıllı odur. İki vasıf söyledi Peygamberimiz. Yasaklarına çok hassas, emirlerine de çok titiz olanlar akıllı olanlardır. Emirlerini yapmayıp yasaklarını da çiğneyip geçtiği halde kendini akıllı zanneden nice zavallı var. Allah esirgesin. Hiç olmazsa, hiç olmazsa bir yasak yaptığı zaman veya bir emri unuttuğu zaman estağfurullah demeyi öğrenmesi lazım bir insan. Ya Rabbi hata ettim, nefsime uydum. Yanlış yaptım demesi lazım. Onu da bilmezse ne diyor Peygamber Efendimiz? Her hatada kalbe bir siyah leke düşer. Derken kalp ölür. Ölür. Bütün İslam alimleri diyor ki en büyük felaket kalbin ölmesidir. Kalbin ölmesi demek ne demek? Şimdi benim söyleyeceğim sözü dikkatle dinleyin. Kalbin ölmesi demek ne demek? Piyasada, Türkiye'de Cumhuriyet ilan edildiği zaman Cumhuriyeti kuran adamın ilk çıkardığı kanun ilgayı şeriattır. Şeriat devre dışı. İlgayı şeriattır. Unutmayın. Çocuklarınıza öğretin bunu. Sonra o kanun çıktığı zaman rahmetli Necip Fazıl Kısakürek şöyle bir mısra yazdı. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Ölümsüz gerçek dediği şeriat. Ölümlü yalan dediği işte 10 senede bir değiştirdiğimiz kanunlar. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat süren leşler, sizi kim diriltecek? Hayat süren leş. Kalbi ölü ama kendi yaşıyor. Hayvan da yaşıyor öyle. Kalbin içinde Allah muhabbeti yoksa o kalp ölüdür. Ama ben farklı bir ölçü vereceğim size. Günahtan rahatsız olmayan kalp ölmüştür. Kur'an-ı Kerim ona ne diyor? Hatemallahu ala kulubi. Şimdi önünde söylüyor galiba. Kafirleri anlatırken Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de onların kalbi var, Allah'tan korkmazlar diyor. Hiç rahatsız da olmazlar günahtan. Günahtan rahatsız olmamak, sevaptan da haz ve zevk almamak insanlığın ve kalbin ölümüdür. Allah cümlemizi muhafaza eylesin.
Yaratılışı düşüneceğiz ve bunlardan azamet-i ilahiyeye intikal gerektir. Nasıl bir kudret? Her sene kainatı yeniden donatıyor, baharda yeniden diriltiyor. Donatıyor, yeniden diriltiyor. Ölü mahluklardan dirileri çıkarıyor. Efendim çiçekler açıyor, yapraklar veriyor, meyveler veriyor. Bir arının zehirli iğnesinin ucundan bal veriyor. Bal veriyor. Bu nasıl harika bir olay. Bir elmanın çöpünden 1 kiloluk bal deposu veriyor. Bir elmanın çöpü. Bir kayısı fidanından milyonlarca kayısı veriyor. İncir veriyor. Daha başka meyveler veriyor. Bir tek ağaca bir İngiliz 250 tane ağaç aşılamış. Hepsi de meyve veriyor. Bir tek ağacın üzerinde. Ve bütün zerrata ilmi ilahinin sirayet ve taallukunu da teammül etmeli. Kainatta hiçbir zerre yok ki Allah'ın bilgisinin dışında olmasın. Şimdi o Süleymaniye Vakfı'nın başındaki arkadaşımız ne demiş? Demiş. İnternette söylüyor. Allah kimin kiminle evleneceğini bilmez diyor. Tövbe yavrum. Allah'ın işi gücü yoktur sizin evleneceğiniz hanımı mı seçsin diyor. Yahu kardeşim akıllı ol. Kainatta zerreden küreye olmuş ve olacak, gelmiş ve gelecek, ezel ve ebed, maddi manevi ne varsa Allah'ın ilminin dışında değildir. Aklını başına topla. Herkes aklını başına toplasın. Ve Allah her zerrede kendi zat-ı uluhiyetine yakışır bir tarzda hazır ve nazırdır. Allahsız ne zaman vardır, ne mekan vardır, ne de bir iş vardır.